Değil mi Hikmet'te? Bana bir şey mi dedin? Ege arta bir sade. Haydi bana müsaade.
<laughs> Eğleniyor musun?
Hı.
Eğlenceli.
Gidiyor.
Canın sıkılıyor mu? Ne bekliyorsun? Sinemayı.
Çizgi film.
Evet. Ya. Biletini vereyim mi?
Ne bilet?
Ah, biletini.
Aha biletler.
<laughs>
İki kişilik. İki kişilik. Çünkü iki kişilik. Tövbe estağfurullah. Kişi şey, bir kişi mesela bu. Tam bak. Yanımda kimse yok ya. Sadece ablam mı? Neden iki bilet almışsın? Çünkü Ya, çünkü neden iki bilet aldım biliyor musun?
Biraz sesli konuş.
Çünkü ablamla film izleyeceğiz. Tövbe estağfurullah.
Ha, ablan izleyeceksin.
Ablam.
Evet.
Ablamla birlikte izleyeceğiz tabii estağfurullah.
<laughs> Peki ya şey, ne alacağız peki?
İki bilet çünkü.
Mısır alacak mıyız?
Hı hı.
Aç için iki tane biletim var. Mısır menüsü de var. Hı hı. O parmağımı.
İki bilet.
Hı hı.
Ege orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim Hikmet.